Tekrardan merhaba arkadaşlar. Transfer kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu bölümümüzde e, Bakasetas, Ozan. Buradan söyleyeyim. Ozan'ın bir durumu var. Kritik bir durumu var. E, ayrılma durumu var. Ozan'ın e, bir teklif geldi. Ozan'ın menajer kanalına bir teklif geldi. İngiltere'den bir teklif ve e, yedi milyon euroluk bir teklif. yedi milyon euro net. Artı hiçbir şey yok. Yani sonradan satış vesaire vesaire diye şey yok. Menajeri de gidiyor Fenerbahçe kulübüne şunu söylüyor. yedi milyon euroluk bize, yani yedi milyon euroya anlaşabilir miyiz kulübüyle diye bir nabız yoklama geldi. Siz bu yüzden hani bu konuda ne düşünürsünüz? Ozan'la ilgili gelecek planlarınız nedir? Sözleşme yenilendi ama hani gelecek sene e, ilk on birde Ozan oynayacak mı? Alternatif olarak mı görülüyor? Menajeri açıkçası bunun için bir nabız yoklamak için dedi ki bir kulüp bizimle temasa geçti. Hani e, Ozan için belirlediğimiz rakam yedi milyon euro bonservis. Bu yedi milyon euroya teklif yapsak e, kulüp kabul eder mi? Uygun olur mu? Menajeri de bu şekilde geldi. Fenerbahçe açıkçası bu olaya biraz sinirlendi. Yani Fenerbahçe cephesi bu olaya biraz gerildi, öyle söyleyeyim. Çünkü bir kulüp teklifi yaparsa Fenerbahçe'yi yapar. Yani e, menajerlerle öyle böyle nabız yoklama işini yani Ali Koç yönetimi çok sevmiyor. Yani e, bize gelen şeyler, Vedat'ın da mesela bu konuda çok sordurma var. E, ama e, bu tarz şeylerdense Ali Koç direkt kulübe bir teklif gelsin. Hani biz pazarlık aşamasına geçelim. Ve tabii ki de futbolcunun görüşü, menajerinin görüşü, menajer cephesinin görüşünü soracağız biz zaten. Yani bu şekilde bir tepki geldi. Hani siz, sen oyuncunu başka yerlere mi götürmeye çalışıyorsun? Başka yerlerden teklif mi almaya çalışıyorsun? Bu konuda bizim işte ne kadar bonservis istediğimizin nabzını mı yoklamaya çalışıyorsun gibi bir durum oldu. O yüzden de e, Ozan'ın da şu an hani menajer kanalıyla bir şey var. Yani e, bir problem var diyebilirim o konuda. Yani problem yok ama yani e, Ozan satılabilir. Bence altı yedi milyon, altı yedi milyon bandında bir rakama satılabilir. Yani en iyi ihtimal sekiz milyonu bulur o rakam. altı yedi milyon gibi bir rakama satılabilir. Ozan satılma ihtimalinde de Erol Hoca'nın direkt olarak önerdiği isim Bakasetas. Yani Erol Hoca hem lige alışmış hem ayağı sıcak. Bu sene çok iyi bir sezon geçirmiş. Bakasetas'ı hem de tanıdığı bildiği futbolcusu olan Bakasetas'ı Ozan eğer e, satılırsa daha uygun maliyete Bakasetas'ı alabiliriz diye bir öneride bulundu. Yani Ozan kesinlikle gitmesin demedi Erol Hoca. Ama giderse de Bakasetas'ı e, almamız gerektiğini ve ortalamada üç üç buçuk milyon euro e, bonservise Bakasetas'ı alabileceğinizi, yani ortalama bu rakama alınabileceğini ve maaş olarak da uygun maaşa Bakasetas'ın gelebileceğini söyledi. Yani Fenerbahçe'nin üçlüsünü, orta saha üçlüsünü Gelecek sene için şöyle düşünebilirsiniz. Ön libero'da Gustavo, sekiz numaranın birinde Mert Hakan, diğerinde Bakasetas. Bu birinci opsiyon. Ee, ön libero'da Gustavo, Ozan ve Mert Hakan. Bu ikinci opsiyon. Üçüncü opsiyonda ön libero'da Gustavo, Jadson ve e, Mert Hakan. Jadson transferi için de e, yine bir temas olduğunu söyleyeyim. Menajeriyle görüştüğümde aldığım bilgi bu yönde. Yine bir temas olduğunu söyleyeyim. Kulüp kanalıyla, Fenerbahçe kanalıyla. Fe-, e, Jadson'a gelen teklifler var. Yani Avrupa kulüplerinden gelen teklifler var ama rakamlar şu an düşük. E, Fenerbahçe'nin sezon sonu mutlaka görüşmek istediği ve e, sezon sonu masaya oturacağını Jadson'la belirteyim. Yani Jadson kanalı bana bu konuda bu şekilde bilgi verdi. Bunun dışında e, Otar söylemiştim. Otar da e, yine opsiyonlar arasında ama daha önce de bahsettiğim gibi Otar zaten ilk on bir olarak değil, alternatif olarak uygun maliyetleri beklenip, biraz daha beklenip, e, nabız yoklanıp biraz daha iyi bir iletişimle çok uygun maliyete alınabilecek bir isim. Otar zaten yedek alternatifi. İlk on biri zorlayacak yedek alternatif olarak düşünülüyor. Yani ilk on bir için üç opsiyon var. Gustavo, Ozan, Mert Hakan, Gustavo, Mert Hakan, Bakasetas ve Gustavo, Jadson, e, Mert Hakan. Yani Ozan giderse ya Bakasetas gelir ya e, Jadson gelir. Ozan kalırsa Gustavo, Ozan, Mert Hakan üçlüsü olur. Kanatlara daha ağırlık verilecek. Yani kanatlardan biri çok iyi kalite yıldız dediğimiz bir oyuncu olacak. Stoperin de biri yıldız olacak. Sol bek, sağ bek zaten belli. Çanel Novak olayı sol bek. Gökhan konusu net değil. Bir sağ bek daha farklı bir isim gündeme gelebilir sağ bekte. Gökhan konusu daha kesin diyemem. Yani yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz öyle söyleyeyim. <clears throat> O yüzden e, sağ beke bir isim, sürpriz bir isim olabilir. E, şimdi bunun dışında e, Bakasetas, Ozan konusuna gelirsek Erol Bulut'un, yani Erol Hoca'nın çok fazla e, kanat içinde, sağ bek içinde e, listesinde olan futbolculardan, araştırdığı, incelediği, ekibinin incelediği futbolculardan Fenerbahçe kalitesinde olanları Fenerbahçe kulübüne, Emre'ye sözlü olarak ve başkana önerdi. Yani sağ bek için şu şu isimleri alabiliriz. Gökhan dışında, eğer Gökhan'la anlaşılmazsa şöyle şu şu isimleri alabiliriz. Gökhan olursa Dirar yollarla ayrılırsa Dirar'la, Dirar'ın yerine yedek olarak şu şu isimleri alabiliriz diye Erol Hoca bir öneride bulundu. Ve bu önerilerin çoğu Fenerbahçe'nin mali durumuna uygun isimler. O yüzden de yani ben açıkçası bir sürpriz sağ bek, Dirar'ın ayrılmasını bekliyorum. Yani bugün medyada çıkan haberlerin ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani biraz medya tansiyon yükseltmek için yaptığını düşünüyorum bu haberleri. Ama e, yani Bana kalırsa Dirar'ın zaten performansının yönetim tarafından sözleşmeden sonra özellikle beğenilmediği, Dirar'ın da bu konuda bir e, moral bozukluğu ve mental olarak düşüşünün olduğu, sezon sonunda X bir takımdan e, yani maaşından maaşından maaşını bırakması karşılığında sözleşmesi feshedilerek Dirar takımdan ayrılabilir. Dirar'dan bir bonservis beklemiyorum. Çünkü teklif edecek, yani gelecek bir bonservis olacağına inanmıyorum. Çıkıp da bir işte Arap kulübü falan böyle bir bir milyon euro falan ya da bir beş yüz bin euro, bir milyon euro para vermezse Dirar başka bir kulübe bonservisiyle gidemez. Yani bonservis getirmez bize. O yüzden sözleşmesini feshedeceksin. Maaşından kurtulacaksın. Daha genç, daha yetenekli, daha ümit veren, hücumu oynayabilen bir bek alırsın. Yedekte bekletirsin. Asbek'inde ya Gökhan olur ya Erol Hoca'nın önerdiği isimlerden biri olur. Bunlarla ilgili de ilerleyen günlerde netleşen bir e, isim olursa bunu da aktaracağım. Yani Erol Hoca'nın önerdiği isimlerden bir iki tanesiyle net bir görüşme olursa e, onu da aktaracağım. Ama şu an zaten Gökhan'ın vereceği haber bekleniyor. Gökhan'ın vereceği habere göre e, bir sağ bek transferi daha yapılacak diye öngörüyorum. Yani Fenerbahçe'nin e, alacağı futbolcular iki tane stoper, bir tanesi yıldız, bir tanesi iyi A kalite, e, en kötü B kalite, öyle söyleyeyim size. Sol bek transferi bitti. Caner Novak. Sağ bek konusunda e, Gökhan gelirse Gökhan gelecek, arkasına e, Gökhan'la rekabet edebilecek genç bir isim gelecek. E, Gökhan gelmezse bir A kalite, bir tane de genç bir isim alınacak. Yani Dirar'ın ben kesinlikle kalacağını düşünmüyorum. Orta saha transferi Ozan'ın gidişine göre değişir. Şu an için orta sahayı konuşmayalım. Yani konuşuyoruz ama e, Ozan'ın gidişiyle artık orta sahada bir hareket olur. Diğer türlü sezon sonunda e, görüşme olacak. Orta sahalarla, Jadson'la, Otar'la. Otar zaten yedek olarak ben geleceğine inanıyorum. Direkt alacak Fenerbahçe yani yedek kulübesini tutmak adına. Sağ kanada bir isim alınacak. Sol kanada bir isim alınacak. Bunun haricinde bir de forvet alınacak. Son bölümümüzde size sürpriz bir forvetten bahsedeceğim. Gerçi medyada da ismi geçiyor. Ama bununla ilgili birkaç detay var. Ee, bu detayları paylaşacağım sizinle. Ve e, sözleşme detaylarında oyuncunun cezbedeceği durumlar e, ve bir takım var küme düşen. Bu takımla ilgili bir gelişme var. Onu söyleyeyim. Onlarla ilgili çok fazla e, detaylı haberlerimiz var. Ama tabii daha çok, daha sıcak, daha netleşen haberleri paylaşmak istiyorum sizlerle. Çünkü yanlış bir haber olmasın. Yani gündemde ilgileniyor bugün çünkü bir sürü futbolcu öneriliyor. Biri oluyor.
E, daha yoğunlaşılıyor o futbolcuya. Diğerinin de ismi geçiyor ama hemen vazgeçiyor Fenerbahçe. İlgilenmiyor. Veya çok absürt bir teklif, rakam istiyorlar. Hemen Fenerbahçe geri çekiyor. O yüzden hani bugün ilgileniyor deyip yarın olmuyor deme işini de çok sevmiyorum açıkçası. Daha netleşince, daha yoğunlaşınca e, bu konuda güzel bilgiler vermeyi seviyorum. O yüzden şimdi beşinci bölümümüzde sizinle e, sürpriz bir golcüyle bahsedeceğim ve en son geçen gün bahsettiğim e, Antonio Çolak'la ilgili bir gelişme daha var. Onu aktaracağım arkadaşlar. Üçüncü bölüm, şey, beşinci bölümümüzde görüşmek üzere. E, abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.